Tatlı sevmeyen var mı? Olabileceğini zannetmiyorum. Biz şimdi tatlıların dünyasını değil, dünyanın tatlılarını konuşacağız. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım deriz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır deriz. Çok sevdiğimiz birinden bahsederken çok tatlı bir insan deriz. Tatlısız bir dünya hiç olmadı. Bana sorarsanız hiç de olmayacak. Biz şimdi bütün dünyanın tatlı kültürlerini, soframıza gelene kadar tarih boyunca hangi yolculuklardan geçtiğini adım adım izleyeceğiz. Haydi hep birlikte bir tatlı dünya turuna hazır mıyız? Haydi başlayalım. Bir metropolde yaşamak nasıl bir histir dersiniz? Aklıma birkaç fikir geliyor. Hıp hızlı ve fırsatlarla dolu, eğlenceli ve sürprizler içinde, her köşe başında da leziz pastalarla ve pastacılarla gününüzü taçlandırabileceğiniz tatlı dükkanlar bulunur. Bir tatlı dünya turunun bu bölümdeki durağı da Prens Adaları'ndan Burgazada. Vapurdan indim ve beni bekleyen dopdolu bir gün var önümde. O zaman Burgazada'nın kendine has tatlıları neymiş, bunları keşfetmekle başlayalım. Hadi gidelim. Ergün Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Vallahi sizin ününüzü İstanbul'da duymayan yok. Hatta Türkiye'den bile ününü duyup gelenler var.
Teşekkür ediyoruz. Ya ne mutlu bize böyleyse.
Ama şimdi siz aslında çok mütevazisiniz. Kaç yıldır var Ergün Pastanesi?
Teşekkür ediyorum. Ya Ergün Pastanesi 1980'den beri var. Adada, Burgazada'da var.
1980'den beri bu pastane var.
Ve artı ben 1968'de de bu işi yani çıraklıktan başlamış olarak başladım.
Yani 42 yıl, yaklaşık 42 yıldır bu pastane var.
Tabii Burgazada'da da. Doğru var.
Ve bu milföyünüzü bilmeyen yok.
Ya şu anda yani <laughs> öyle.
<laughs> Şöyle Biraz.
<laughs> Doğrudur.
Çok mütevazisiniz.
Doğrudur. Ama yani şöyle söyleyeyim, hakikaten de yani mütevazı ayrı. Ama şu milföyü yapan da yok. Ne bu kremayı yapan var, ne hamurunu yapan var. Bunu da böyle bilin yani böyle.
Ergün kurulduğu günden bu yana yapıyor musunuz milföyü?
Var, var. Tabii tabii var.
Aslında birçok ürününüz var ama bu gerçekten ünlü
Bu biraz da tabii, ya bunun şeyi çok farklı. Yani gerekirse hani günlük değil, saatlik satması gereken bir ürün.
ürün.
Yani öyle ben yapayım da sonra satayım, dolaba öyle bir şey.
Aynı gün tüketilmesi gerekiyor.
Aynı gün dediği, hatta saatlik yani öyle söyleyeyim ya.
Saatlik.
Yani saatlik, 2 saatlik yani öyle yani. Bunu ben yapayım da yani sonra satayım veya sonra yiyeyim.
Bana bir sır verir misiniz?
Buyurun.
Bir günde kaç tane milföy hazırlıyorsunuz?
Yani bayağı hazırlıyoruz yani bizim şöyle söyleyeyim aşağı yukarı yani hafta sonları 400-500 geçer yani.
400-500 tane.
Tabii tabii tabii.
Günde yaklaşık 500 tane milföy üretiyorsunuz.
Evet.
Kaldı 499.
<laughs> Sayacağım yani. <laughs>
Bir tanesini yiyorum.
Afiyet olsun. İnşallah önemli olan memnun kal. Yani bir de şu var. Reklamın ben tamam reklam güzel bir şey ama yani müşteri memnun olmadıktan sonra o reklam kıymeti yok yani. Önemli olan müşterinin yiyip hakikaten ben bir şey yedim demesi. Bizim için makbulen o yani böyle.
Çok güzel.
İyi.
Siz de yiyor musunuz?
Ben tabii muhakkak.
Her gün bir tane yer misiniz?
Ya muhakkak tadına bakarım yani böyle.
Nasıl olmuş diye.
Tabii haliyle yani öyle.
Favoriniz hangisi?
Ya çoğu şeyin ya genelde biz vişneyi daha çok ekşi olduğu için belki onu biraz daha tercih ediyoruz böyle.
Çilekli mi, vişneli mi? Daha çok seviyorsunuz. Herkesin Burgazada deyince Ergün'ün milföy pastası dediği kadar var. Burgazada'da 1961 yılından bu yana var olan Sinem Dondurma'da dondurma yeme zamanı. Hadi gidelim.
Burada herkes her yerde yer içer ama en son Sinem'e gelir.
Yani sahilde hangi restoranda kim ne yerse yesin yolun sonu Sinem Dondurma.
Sinem dondurma. Vapurdan önce son çıkış.
Vapurdan önce son çıkış Sinem Dondurma. Kaç çeşit dondurman var Şeref?
16 çeşit dondurmam var. Sorbelerimiz var. Limon, çilek, vişne, kavun, karadut. Sütlü dondurmalarımız var. Sırasıyla öncelikli damla sakız, çikolata, kaymak, karamel, Antep fıstık, tutti frutti, Nescafeli, inanılmaz bir Nescafeli dondurmam var.
Say say bitmiyor. Nescafeli.
Bu işi yıllardır yapıyor olmaktan dolayı müşteri Tezgahın önüne geldikten sonra onun ne yiyeceğini artık gözümle kestirebiliyorum.
Yani müşteri şuradan yürürken bu olsa olsa karamelli dondurma yer mi?
Karamel ve çilek.
Gerçekten.
Vallahi
Tahmin ediyorsunuz ne yiyeceğini.
biliyorum.
Sizce ben ne yerim?
Siz herhalde büyük bir dondurmayla bugün
Hangisini seçerim?
çikolata,
Başka? Bir
karadut, yanıldım mı?
karadut sevmem. Sakızlı.
Damla sakızı tabii.
Damla sakızlı. Çünkü aslında Burgazada Sinem eşittir damla sakızlı dondurma.
Damla sakızı.
Yani benim için damla sakızlı dondurmanız efsane.
Evet. Damla sakızım zaten Hios'tan, Sakız Adası'ndan geliyor.
Öyle mi?
Arkadaşım Yunanistan'da yaşıyor, Joseph. O her yıl bana damla sakızlarımı getiriyor. Yani bu Sakız Adası'nın kuzeyindeki sapsağlam ağaçların meyvelerinden olan bir ürün.
Şeref Bey, dondurmayı bir anlattınız ki şu anda hepsini birden denemek istiyorum.
Ben de size dondurma ikram ediyorum.
Kaç? 18. Ben 18 top dondurma yersem herhalde buradan yuvarlanarak <laughs> çıkarım.
Yok yok yok. Size güzel bir çikolatalı
Hı? Aa, bir de krokan çok severim.
krokan, en üstüne damla sakızı.
Evet.
Bu kadar anlatmışken bir anda kendimizi Yunanistan'da Sakız Adası'nda hissetmek.
Zaten çok severek yediğim bir dondurmaydı. Senin sohbetinde çok daha lezzetlendi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok memnun oldum.
İlk fırsatta yeniden görüşmek üzere.
Çok görüşmek üzere.
Burgazada bölümü yapacağımı duyunca sevgili Öner Döşer beni evinde konuk etmeyi kabul etti. Kendisi araştırmacı, astrolog, ünü ülkemizin sınırları dışına taşmış bir yazar, Uluslararası Astroloji Derneği Türkiye temsilcisi ve sayısız kitaplarda imzası bulunan çok değerli bir astrolog. Çok teşekkür ederim Öner, beni evinde misafir ettiğin için.
Rica ederim.
Programımız Bir Tatlı Dünya Turu. Burgazada da çok tatlı adalarımızdan bir tanesi ve milföy pastasıyla meşhur. Ben ayağımın tozuyla Burgazada'ya geldim. Hemen Ergün'den milföy aldım ve sana getirdim. Bilmiyorum sever misin?
Çok teşekkür ederim. Çok sevmem mi? Her gün yiyorum. Aslında şöyle söyleyeyim, bizim akşam üzeri 5 çayında ritüelimiz diyebileceğimiz kadar hayatımızın içine aldığımız, bence bu adayı temsil eden çok güzel tatlı değerlerden de bir tanesi.
Her gün yer misin bir milföy?
Aşağı yukarı her gün diyebilirim. Ben yeme içmesine dikkat eden birisiyim ama milföy konusunda hassasım gerçekten. Ben kendime yemeği az yiyerek buna yer açabiliyorum.
Dengeliyorsun.
Evet, evet.
Şimdi tabii Öner Döşer deyince yıldızlardan, gezegenlerden sorulacak onca soru varken milföyle konuya başlamak seni belki şaşırttı birazcık ama biz bir tatlı dünya turu olarak nereye gidelim, ne yiyelim mutlaka konuşmak istiyoruz ve seninle de tatlı bir sohbet yapacağımıza inanıyorum.
Tabii. Eminim.
Hem milföy yiyelim beraber, hem bize Burgazada'yı anlat.
Tabii.
Kaç yıllık Burgazadalısın?
2013'ten beri Burgaz'a geliyoruz. Daha evvel evet Kınalı'daydık.
Yaklaşık 10 yıldır adalısın.
2012 Kınalı, 2013 Burgaz ve ondan sonra hep Burgaz olarak devam etti. Burası yani Prenses Adaları içerisinde bizim huzuru en çok bulduğumuz yer diyebilirim.
Evet, aslında 3. büyük ada, Prens Takım Adaları'nın birazcık da hüzünlü bir öyküsü var diye biliniyor. Yani hani Prens Adaları deyince böyle çok romantik gibi algılanıyor ama Bizans döneminde prenslerin, prenseslerin sürgüne yollandığı adalar olarak biliniyor manastırlarda.
Evet. Evet, evet. Tabii şimdi astroloji tarihinden de biraz böyle bahsederek girersek, Bizans dönemi astrolojinin aslında en yükseldiği dönemlerden bir tanesi. Helenistik astroloji denilen astroloji türünün temsilcilerinin en çok ortaya çıktığı zamanlar. Tabii bilmiyorum o dönemde burada da astroloji pratiği yapanlar var mıydı veyahut tabii ki Bizans'ın içerisinde vardı ama buranın tam bir kuruluş tarihi var mı? Ben çok isterdim Burgazada'nın tam bir böyle kuruluş tarihi gibi bir şeyi bilmek ve onun haritası üzerinden bir değerlendirme yapmak. Ben hep şunu düşünmüşümdür. İlk astroloji okulu Kos Adası'nda kurulmuş.
Öyle mi?
Evet, milattan önce 280 yılında. Rahip Berossos tarafından, Kaldeli bir rahip. Ben de hep şunu düşünüyorum. Madem ki ilk astroloji okulu bir adada kuruldu, biz de aslında astroloji okulunun bir şubesini burada açtık, açmış olduk ki şu anda bulunduğumuz yerde aynı zamanda online olarak dersler veriliyor, videolar çekiliyor.
Evet.
Ama hakikaten ben bunu bir okul şeklinde Burgazada'da yapsam mı diye çok düşündüm. Hani bizde de neden bir astroloji okulu bir ada içerisinde olmasın? Bu benim bir idealim aslında.
Şimdi Mutfakla aranız nasıl?
Ya ben mutfak konusunda hakikaten hiç iyi değilim. Mutfak benim hanımımın, eşimin çok iyi yaptığı bir husus. Astrolojik tarafından bahsedersek eşim Koç burcu ama doğum haritasında Ay, Venüs, Mars, Satürn, Merkür hepsi Boğa burcunda. Bu ne anlama geliyor? Boğa burcu gırtlakla, gıdayla alakalı.
Çok haşır neşir bir burç mudur Boğa burcu?
Evet, gerçekten öyledir. Doğum haritasında mesela Boğa burcunda gezegenleri olanlardan iyi gurmeler çıkar. Yani tatlı yiyelim, tatlı konuşalımı en çok astrolojide hangi burçla bağdaştırırız? Boğa terazi burçlarıyla bağdaştırırız. En çok hangi gezegenle bağdaştırırız? Venüs gezegeniyle bağdaştırırız.
Şimdi ben Oğlak burcuyum.
Evet.
Yıldız haritamı bilmiyorum ama şimdi siz söylerken düşündüm, herhalde tatlı çok sevdiğim için Venüs benim tepe etkili.
Doğum haritanızda etkili. Yükselen terazisiniz büyük olasılıkla. Haritanıza bakmadık ama az evvel bana söylediğiniz saatten Oğlak yükselen ve burcunuz Oğlak ve yükselen teraziye denk geliyor verdiğiniz saat itibariyle.
Terazi. Tatlı çok sevdiğim için de Venüs merkezinde mi demek lazım?
Doğru, doğum haritasında yükselen burcun yönetici gezegeni harita sahibini temsil eder. Yükselen burcu terazi olanın haritasında temsilci gezegen Venüs'tür.
Venüs'tür.
Yükseleni boğa olanın da öyle. Boğa daha işin tat tarafında, terazi ise biraz da estetik sunuşla birlikte.
Lezzet tarafında. Estetiğe gerçekten çok önem veririm.
Belli zaten. <laughs> Maşallahınız var.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Siz de sağ olun.
Astroloji, gökyüzündeki yıldızların ve gezegenlerin hareketlerini okuma sanatıdır. Biz bugün bu sanatın ucundan, kıyısından birazcık kendisiyle sohbet ettik. Bir şeyler öğrenmeye çalıştık. Çok teşekkür ederim. Bu arada Venüs gezegeninin de tatlıyla çok ilintili olduğunu öğrendim. Bu çok önemli bir bilgiydi bence.
Evet, gerçekten.
Venüs varsa tatlı var, tatlı varsa Venüs gezegeni bize yakın. Bir tatlı dünya turunun gezegeni bence Venüs gezegeni. Çok teşekkür ederim bizi ağırladığınız için evinizde.
Ben çok teşekkür ederim. Memnuniyet duydum.
Tekrar ilk fırsatta bir araya gelelim.
İnşallah memnuniyetle.
Çok mersi.